En iyi silah çıktı ya.
Dolduruyorum.
En iyi silah ne? Operatör.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ağzımı deşeyim oğlum, bu ne? Yüz.
Ayak uydurun gençler.
Ay anana. <coughs> Tamam, üçlü atıyorum. Bir de seri atamıyoruz. Şuraya da. Okey. Bak. Gör.
Dikkat dikkat.
Bir dakika.
Hadi biraz hareket.
Ananı satayım. Yanlışlıkla oldu lan. Hani? Lan oğlum burada bak bunlar var ya, hiç buradan gelmiyor artık ya. Vallahi anladım. Hani?
Güldük eğlendik.
Bak burada
Ölme vakti. B'de düşman.
öyle deşerim ha.
Dolduruyor.
Spike B'de düştü.
Bir dakika.
İsteyen gelsin. B'de düşman
Hop yukarı.
Yukarı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı? Oğlum bunlar nasıl öldü lan bir anda?
İstihbaratı iyi kullan.
Bir ve onun, onun yerine var ya şunu alsam.
Onlara rahat vermeyelim.
Ares var ya, bundan yüzde yüz daha iyi. Çünkü tarıyor. Aynen. Hop. Ya şurada da ya. Ya beş mermiyle bitiriyor. Hepsi H S. Oğlum ne sandınız beni? Ben bu oyunun e-sporcusuyum.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Ben bu oyunun anana bak oğlum ne yapıyor?
Çekilin yolumdan.
Ha gelen var, gelen var. Ayak sesini aldım ben.
Paralandı.
Oğlum çıkın ya.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Neyse bak.
Ah, B'de düşman görüldü.
Oğlum niye ölmüyorlar ya?
B'de düşman görüldü.
Ne yapacağım?
Şahin uçtu. Kör oldu.
Ya abi operatör almış, şuna bak ya.
Şahin.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Hep bunun için çalıştım.
Eline sağlık.
Birlik olma zamanı.
<clears throat> on dört leş var zaten. Okey.
Bizde birinin pingi kötüydü bak. Aynen. Oradan gelen kimse yok. Herkes buradan falan geliyor. Bak.
Birlikte.
Ben hatta ananı. Aa, geçilmiyor. Aha var, orada gelen var. Aa.
Gücünüz yok. Kritik hasar.
Karım öyle ağzına. Yavşak. Bak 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 geldi geldi geldi. Ya.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Hop. Kaldı.
Çanta yolda.
Uy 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 uy.
Düşman yakın. Dikkat.
Adını kalkan alamadım. Na na na. Bak bir kere. Bak burada var ya, duman çok iyi oluyor bu arada. Bir daha geç ananı.
Dikkat.
Geçilmiyor ben buraya ne? Bak bir kere. Ha? Bak geliyor, bak buradan geliyorlar. Onunu satayım. Adam orada şey ner beni öldüren tam orada. Bak buradan da geliyor. Aşağıdan gelmiş. O kadar iyi kasamam çünkü. Bak sağ, bak sağdan geliyor bak.
Sage kaldırsana beni.
Dinlen.
Bak sağdan geliyor.
B'de düşman görüldü.
Kal orada.
Dolduruyor. Güldük eğlendik.
Üçü yerde.
Onu.
Ölme vakti.
Ha, şeymiş oğlum bu. Kendi havası. <laughs> Şerefsizlik yaptı lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama bu da, bu da oku kullansa ya.
Bir düşman kaldı.